Üçüncü Kafaları nasıl zarar görmüyor? İşte bilim dünyasını büyüleyen kısım burada başlıyor. Ağaçkakanlar saniyede yaklaşık yirmi kez ağaca vurabilir. Gagaları saatte yirmi bin kilometreye ulaşan hızla hareket eder. Buna rağmen beyinleri zarar görmez. Çünkü kafatası süngerimsi yapıdadır ve darbe emici görevi görür. Gagaları esnektir, darbeyi yayar. Dilleri kafatası içinde dolanır, bu da beyni destekler. Gözleri özel zarlarla korunur, retina zarar görmez. Bu yapı, modern mühendislikte darbelere dayanıklı malzeme tasarımı çalışmalarına ilham kaynağı olmuştur. Dördüncü Ağaçkakanların dili, uzun ve yapışkan. Ağaçkakanların dilleri vücutlarına göre inanılmaz uzunluktadır. Bazı türlerde dil, gagalarının iki üç katı uzunluğa ulaşabilir. Ucu yapışkandır ve böcekleri yakalamaya yarar. Ayrıca dillerini gagalarının altından dolaştırarak kafataslarının içine sararlar, bu da beyinlerini destekler. Avrupa Afrika'yı gösteren dünya beşinci ekosistem için önemi. Ağaçkakanlar yalnızca ilginç kuşlar değil, aynı zamanda ekosistem mühendisleridir. Boşalttıkları yuvalar daha sonra sincaplar, baykuşlar ve bazı sürüngenler tarafından kullanılır. Zararlı böcek popülasyonlarını kontrol ederek orman sağlığını korurlar, ölü ağaçların doğal dönüşümüne katkı sağlarlar.